İstanbul'un en tarihi yeri Kapalıçarşı. Türkiye'ye turist olarak gelip görmeden gidilmeyen yer. Evet, karşıda görünen kapı Nuruosmaniye Kapısı. Beyazıt Kapısı'ndan girdim. Nuruosmaniye Kapısı da karşıda gözüküyor.
Abi yedi yerde gana.
Burası James Bond'un film çevirdiği, bakın ortada gözüken eski su muhallebicisinin olduğu yer. James Bond buraya motoruyla zarar vermişti filmini çekerken. Evet.